Ssk ve Bağkur emekli vatandaşlara müjdeler bugün geldi. Detaylar haberimizde. Emeklinin alacağı en düşük maaş 7250 TL olacağı ise gündemde oldukça yankı buldu. Detaylar haberimizde. Milyonlarca emekliyi ilgilendiren zam tablosu. Her yıl iki kez zamlanan emekli maaşları için son hesaplar ortaya çıktı. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahminine göre emekli zammının %17,86 oranında olması bekleniyor. Ufuktaki zam oranının yanı sıra emeklinin taban maaşında da iyileştirme yapılacağı tahmin ediliyor. İşte, şu anki maaşlara göre 2023 ssk Bağkur maaş tablosu. Ssk, Bağkur ve emekli sandığı çalışanlarını ilgilendiren zam oranı. Yaklaşık 14 milyon emekliyi ilgilendiren zam tablosu ortaya çıkıyor. Ocak 2023 itibariyle emekli maaşları zamlanacak. Yıllık enflasyona oranına göre belirlenecek zamlarla kazançlar artacak. Yapılacak ek iyileştirmeyle zam oranının artacağı düşünülüyor. Toplu sözleşme gereği memur ve memur emeklilerinin Ocak maaşlarına enflasyon farkı gelecek. Ssk ve Bağkur emeklilerinin de zam oranları 2 Ocak'ta belli olacak. Devlet memurları, sözleşmeliler, geçici personel ve memur emeklileri zamlı maaşlarını ve enflasyon farkını 15 Ocak'ta alacak. Memurlara yapılacak ek zam görüşmelerinin de enflasyon rakamı belli olduktan sonra başlaması bekleniyor. Kamu görevlileriyle yapılan toplu sözleşme hükümlerine göre memur maaşları, emekli aylıkları Ocak 2023'te %8, Temmuz ayında %6 oranında artırılacak, enflasyon farkları da ayrıca ilave edilecek. Öte yandan SGK'ya faturalı ödemeler, ek karşılıklar, emeklilere yapılan ek ödeme, devlet katkısı, prim teşviklerin kaynaklanan transferler ile prim ödeme gücü olmayanların GSS primi de dahil olmak üzere 582,9 milyar lira tutarında bütçe transferi yapılacak. 2023 yılında işsizlik sigorta fonu varlığı 135 milyar liraya ulaşacak. Buna göre en düşük emekli maaşı 7259 TL olacağı ve en yüksek ise 12.000 TL olacağı söyleniyor. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.